Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Pinoo Studio yapay zeka araçlarını inceleyeceğiz. Pinoo Studio sayesinde Pinoo yapay zeka araçları ile kodlanabilir ve projelerinizi zenginleştirebilirsiniz. Pinoo Code, Pinoo Studio 2.3.1 ve sonraki versiyonlarda yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz. Pinoo Studio'nun güncel linkini açıklamalarda bulabileceksiniz. Yapay zeka araçları sadece canlı modda kullanılabiliyor. Hemen ben Pinoo Code üzerinden örnek vereceğim. Sizler dediğim gibi yeni güncel versiyonla da masaüstü uygulamasında da kullanabilirsiniz. Pinoo Shield'a giriş yapayım. Şu an kartım bağlı değil. Sadece eklentiyi ekleme kısmını göstereceğim. Bloklara giriyorum. Evet, Pinoo Studio'yu detaylı bir şekilde incelemiştik zaten. Bu kısımda sol altta eklenti ekle butonu var. Bu kısma tıklıyorum. Burada yapay zeka ve diğer eklentiler bulunuyor. Yapay zeka eklentileri el tanıma, insan vücudu tanıma, nesne tanıma, yüz tanıma gibi şu an çeşitli şekillerde burada mevcut. Sizler videoyu izlerken farklı eklentileri de burada görebilirsiniz. Çünkü biz güncellemeye devam ediyoruz. Şöyle yüz tanıma eklentisinin üzerine tıklıyorum ve inmesini sağlıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey, eklentinin üzerine tıkladığımda hemen modelleri yükleyecek ve sol alt kısımda kategorisini görüyor olacağım. Kodlama yaparken aynı anda iki tane veya daha fazla yapay zeka aracını kullanamıyorum. Buna dikkat etmem gerekiyor. Sol panelde aşağı indiğimde yüz tanıma ile ilgili eklentilerin geldiğini görebiliyorum. Tıpkı diğer kodlama işlemlerindeki gibi bir olayla kodlarıma başlayıp yazmak istediğim kodları ekrana sürükleyip bırakarak istediğim algoritmayı oluşturabilir ve projemi hayata geçirebilirim. Küçük örnekler bununla ilgili veriyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.